Uç uç süper mutlu. İnanmıyorum. Ben gerçekten uçtum.
İyi misin Mutlu? Düştün sanırım.
Yo, uçuyordum. G- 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 gazete.
Eyvah! Başını kötü vurmuş olmalı.
Biraz uzanmalısın bence.
Durun, bırakın. Kahramanı engellemeyin. Gizli görevim var benim.
Görev mi?
Görev mi?
Anne, anne.
Ne oldu kızım?
Bugün ayın yirmi beşi, babamın doğum günü.
Ay nasıl unuttuk? Bu sene babana sürpriz yapmak istemiştim. Baban fark etti mi acaba?
Merak etme anne, az sonra Mutlu babam okumadan gazeteyi alacak. Böylece bugünün tarihini öğrenemeyecek.
<laughs> O zaman ona sürpriz yapabiliriz sonunda. Ama tarihi kesin öğrenmemesi gerek.
Ha, bunları da hemen saklamalıyız.
Ay burası olmaz.
Burası da çok sıcak. Ne yapacağız?
Dur, ben önce pastayı halledeyim.
Yardımınız gerek.
Tabii ki Mani. Sorun nedir?
Çizmelerimden biri çalışmıyor. Sanırım topuğu kaymış. Düzeltebilir misiniz?
Mutlu, ne yapıyorsun orada?
Her kahramanın gizemli bir yanı vardır baba. Uç, uç.
Hallettin mi?
Süper Mutlu yine tehlikeli bir görevin altından başarıyla kalktı. Kötülük engellendi.
Tam bir kahramansın Süper Mutlu. Annem pastaneden pasta siparişi verdi. Ben şimdi Zuzu'yu arayacağım. O gelirken alsın. Babam ondan şüphelenmez.
Neşeciğim, çalışma odasında babanın telefonunu unutma. Oradan da tarihi görebilir.
Telefon mu? Bu tam Süper Mutlu'ya göre bir görev. Ben hallederim anne. Uç uç.
Mutlu?
Tamam Zuzu, sen pastayı alınca doğru bize gelirsin. Sonra pastayı baba, ba, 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 ba.
Eyvah, Neşe de mi düştü yoksa?
Bak, baktım tabii o ödevlere ama kesinlikle çok önemli ödevler. Sen de gelirsin, birlikte bakarız.
Neşeciğim, telefonu verebilir misin? Bakkalı aramam gerek. Bana yırtık gazete göndermiş.
Baba lütfen Zuzu ile ödevleri konuşuyoruz. Geleceğin söz konusu.
Peki, ben de cep telefonumdan ararım.
Cep telefonu mu?
Süper Mutlu yine imkansızı başarmak için oradan oraya uçuyor.
Heh, Mutlucuğum, harikasın. Ben de o telefonu arıyordum. Bakkalı arayacağım. Baksana, bana yırtık gazete göndermiş.
Ee, e, Süper Mutlu senin için arar baba.
Niye? Alo.
Emin Bey, bana yırtık gazete göndermişsin. Hemen yenisini istiyorum.
Olur mu beyim? Benim gazeteler sağlamdır. Hem neresi yırtılmış ki? Ne?
Tam logonun olduğu kısım.
Aman ne olacak? Orada bir şey yazmıyor ki.
Yazmaz olur mu canım? Belki tarihe bakmak istiyorum.
Aman Kinan Bey, bugünün tarihini bilmiyor musunuz? Ya, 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 ya. Hem takvim yok mu sizde? Oradan bakın. Ya, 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 ya.
Olmaz olur mu? Masamda var tabii.
E siz oradan bakın işte. Neyse, ben getiririm beyim bir gazete daha. Ya, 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 ya.
Hı, yine benimle dalga geçti. Hem ben bugünün tarihini biliyorum tabii. Hmm, yani yani istersen bilirim. Dur bakayım en iyisi.